İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Her gün burada buluşan bizler için Bernard Shaw'un sözleri anlamını hiç yitirmiyor. Hatta daha da değer kazanıyor. Yüzünü görmek için bir cam ayna kullanıyorsun. Ruhunu görmek için sanat eserlerini kullanabilirsin. Rutinlerin, ezberlerin, tanımlanmış rollerin, aksi hiç akla gelmemiş girişlerin, gelişmelerin ve sonuçların ötesi olmalı diyenler için şehrin kırmızı kadife perdelerini aralamaya geldik. Ama ve lakin kültür sanatın perde arkasında dev bir endüstri ve orada da en konu şirket savaşları var. Mesela Netflix'in Hollywood'un en büyük ve en köklü film stüdyolarından birisi olan Warner Bros. Discovery'yi yetmiş iki milyar dolara satın almak üzere anlaşma yapacağı haberleri dünyada yankılandı. Ardından Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump konuya biz de bir bakalım dedi. Başka büyük bir şirket olan Paramount ise yüz sekiz milyar dolarla savaşta ben de varım dedi. Dünya bu şekilde çalkalanırken akıllara o soru geldi. Sinema salonları kapanacak mı? Dosyamızı açalım ve değerli kanaat önderlerinin yanıtlarına kulak verelim.
Dijital platformların sinema salonlarının sonunu getireceği söylentileri kulaktan kulağa yayılırken buna katılanlar da var, katılmayanlar da. Son olarak Netflix'in Hollywood'un en büyük ve en köklü film stüdyolarından biri olan Warner Bros. Discovery'yi yetmiş iki milyar dolara satın almak üzere anlaşma yapacağını açıklaması, ardından Paramount'un yüz sekiz milyar dolarla savaşta ben de varım demesi bu tartışmaları yeniden gündeme getirdi. Dijital mecranın bu hamlesi kimileri tarafından sanatın tekelleşmesi anlamına geliyor.
Bu satın almanın arkasında büyük para olduğunu hepimiz biliyoruz artık. Yani bu hakikaten Amerikan kapitalizminin artık gelebileceği son noktalardan biri yani. Serbest rekabet denilen şeyi ortadan kaldıran, yani burada rekabet yok ki artık hepimiz Netflix'e dönüp bakacağız.
SİYAD Başkanı Esin Küçüktepepınar, Hollywood etkisinin Netflix'te de görülmeye başladığını, artık yavan hikayeler yayınlandığını düşünüyor.
İlk dönemler Polonya gibi müthiş sinema geleneği olan ülkelerden çok iyi diziler çıkardı. Ancak gitgide kolaycı bir formülle bu ülkelerden de gayet yavan yapımlar çıkmaya başladı. Yani her yer biraz mini Hollywood olmaya başladı. Tatsız ve tekrardan ibaret.
Peki bu gelişme sinema salonlarını gerçekten de tarihin tozlu sayfalarına mı karıştıracak?
Bir sinema filmini iyi hissetmek için izlediğimizi düşünürsek, dijital mecrada film izlemek tek başına bir terapiye, sinema salonunda film izlemek de toplu bir terapiye benzetilebilir. Gerçekten filmleri iyi hissetmek, dünyanın derdini unutmak için izliyoruz. Hatta pandemide dijital mecralar bu anlamda imdadımıza yetişti diyebiliriz. Şimdi zaman değişti ve dijital mecralar daha fazlasını istiyor. Milyon dolarlık anlaşmaların gölgesinde sorulan sorular yine aynı. Sinema salonları kapanacak mı? İnsanlar film izlemeye gitmeyecek mi? İnsanlar film izlemeye tabii ki gidecek. Ama sinema salonunda sinema izleme deneyimi de değişecek. Belki görüntüler çok daha canlı olacak. Belki filmlerin içinden geçebileceğiz. Zamanın ruhunun değiştiğini unutmayalım. Teknoloji de ilerliyor, yapay zeka da. Ama bence en önemlisi iyi film. İyi film dijitalde de olsa, sinema salonunda da olsa iyi filmdir.
Sinema salonları için film yapan sinemacıların derdi ise salonların yeniden dolması.
Önemli olan bizim için sinemaların tekrar seyirci bulması. Çünkü yapımcılar hiçbir zaman dijital kanallardan, sinema filmlerinden kazandıkları parayı kazanamıyorlar. Bir de bir filmin sahibi olduğunuzda yüz yıl sizin o film ve yüz yıl onunla birlikte yaşıyorsunuz. Dijital kanallar böyle bir imkan tanımıyor. Onun için ben esas olarak sinema salonlarının tekrar dolmasıyla ilgileniyorum. Cep telefonundan kafayı kaldırıp sinemaya gitmek hangi film olursa olsun çok daha iyi.
Görsel olduğu kadar müzikal bir şölen, çünkü şarkılarıyla gönlümüzü fethetmiş animasyonlar sahnede. Disney in Concert, Around the World N T V sponsorluğunda Türk seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Bu sıcacık buluşma on altı on yedi Ocak tarihlerinde İstanbul Kongre Merkezi'nde.
Dünyanın dört bir yanından unutulmaz Disney müziklerini bir araya getiren Disney in Concert Around the World, N T V sponsorluğunda ilk kez Türkiye'de izleyiciyle buluşacak. Etkinlik, Aslan Kral'dan Aladdin'in Sihirli Lambası'na, Moana'dan Karlar Kraliçesi'ne pek çok hikayeyi hafızalarda yeniden canlandıracak. Gösteri, ekrana yansıyan film görüntüleri eşliğinde Paris'ten gelecek yüz kişilik senfoni orkestrası, şarkıcılar ve dansçılarla sahnelenecek.
Ben mesela Aladdin veya Aslan Kral'la büyüdüm. Bugünkü çocuklar tabii Encanto'ydu ya da Karlar Ülkesi'ydi. Bu e, filmlerle, bu müziklerle büyüyorlar. Bu müziklerin hatta bazıları yeryüzünde inanılmaz bir şekilde tanınmış şarkılar. Bunların hepsini bir senfonik orkestrayla canlı sunmak e, çok büyük bir avantaj. Çünkü gerçekten bir hediye bu. Müzik açısından çok kaliteli şarkılarımız, tablolarımız var.
Sevgi, dostluk, aile, cesaret ve bağımsızlık arayışı gibi evrensel temaları işleyen konserler sadece küçük izleyicilere hitap etmekle kalmayacak, yetişkinleri de çocukluklarına doğru bir yolculuğa çıkaracak. Türkçe bir sunumla gerçekleşecek etkinliğin programında özel sürpriz konuklar da yer alacak.
Herkesi tekrar işte bir nostalji bir şekilde çocukluğa tekrar götüren, tabii çocukluğa tekrar götürüyorum, çocukların dışında anne babaları da çocukluğa götürüyor. Tüm aileyi memnun eden bir gösteri sonuçta. Türkiye'deki konsere de tabii yerli konuklarımız olacak. Karlar Ülkesi'nden Elsa, Anna'yı seslendirmiş olan sanatçılar konserimize katılacaklar. Gelip kendi seslendirmiş oldukları sanatçıları canlı olarak seyircilerin önünde de canlandıracaklar.
Yazar Jeff Kinney, Epsilon Yayın Evi tarafından yayımlanan Saftirik Greg'in Günlüğü serisinin yeni kitabı Parti Aşkı'nın tanıtımı için Türkiye'ye geldi. Kinney, İstanbul ve Bursa'da hayranlarıyla buluşarak imza günleri düzenleyecek.
yetmişten fazla dile çevrilen Saftirik Greg'in Günlüğü serisiyle dünya çapında üç yüz milyondan fazla okuyucuya ulaştı. Time dergisi tarafından dünyanın en etkili yüz kişisi arasında gösterildi. Türkçe'ye Saftirik Greg'in Günlüğü ismiyle çevrilen iki bin yedi çıkışlı popüler kitap serisi Wimpy Kid'in yazarı ve çizeri Jeff Kinney, Party Pooper Tour kapsamında on yılın ardından Türkiye'ye geldi. yirminci kitabı Parti Aşkına'yı yayımlayan yazar, günlük hayatını bir günlükte resmeden ortaokul öğrencisi Greg Heffley'in hikayesini bu kez karakterin doğum günü üzerinden anlatıyor.
I'm surprised that in all these years
Bunca yıldır Greg'in doğum gününü daha önce hiç yazmamış olmama şaşırıyorum. Ve bence doğum günü her çocuğun hayatında çok önemli bir yer tutar. Bu yüzden bu konuyu yazmak ve tüm kitabı bu konuya odaklamak istedim. Türkiye'yi ilk kez ziyaret ettiğimde kendi yazdıklarımla ilgili bakış açım değişti. Çünkü sadece Amerikalı çocuklar için yazmadığımı, tüm dünyadaki çocuklar için yazdığımı fark ettim.
Yazar, serinin yıllardır okuyucu bulmaya devam etmesinin en büyük sebeplerinden birinin çocukluğun evrensel doğasına ayna tutmak olduğuna inanıyor.
Kitapların bu kadar popüler olacağını hiç düşünmemiştim. Bu evrensel çocukluk gerçekleri hakkında yazmaya çalışıyorum. Çünkü dünyayı dolaşarak öğrendiğim şey, çocukluk denen bu deneyimi hepimizin paylaştığı. Çin'de, Yeni Zelanda'da, Brezilya'da, hatta Türkiye'de de olsanız, bence hepimizin çocuklukları aynı dokuya sahip. Ve ben gerçekten çocukların deneyimlerine bir ayna tutmak istiyorum.
Oscar'lı yıldız Leonardo DiCaprio yapay zekaya savaş açtı. Aktör bir dergiye verdiği özel röportajda yapay zeka üretimlerinin diğer internet çöplerinin arasında kaybolup gideceğini söyledi.
Şu sıralar yılın en iyisi olarak gösterilen Savaş Üstüne Savaş filmiyle zafer turları atan Leonardo DiCaprio, basının başka sorularını da yanıtlıyor.
Steve Lockjaw just attacked my home, and I cannot.
Time dergisi tarafından yılın sanatçısı seçilen Leonardo DiCaprio, dergiye verdiği röportajda, üretken yapay zekanın film ve müzikte kullanılmasıyla ilgili çekincelerini dile getirdi.
Freedom is what? No fear. Go!
Yapay zeka üretimlerinin teknik olarak muhteşem olabileceğini kabul eden oyuncu, bu çalışmaların kalıcı bir ruh ve özgünlük taşımasının mümkün olmadığını savundu.
Line of revolutionaries. And you look so lost.
Bence bir şeyin gerçekten sanat olarak görülmesi için insan tarafından yapılmış olması gerekir. Ne kadar etkileyici olursa olsun, kalıcılığı on beş dakika sürer ve diğer internet çöplükleri arasında buharlaşıp gider.
Aktör, asıl hedefin sinematografide yapay zeka gibi gürültüden ve geçici trendlerden uzaklaşarak saf sanata geri dönmek olması gerektiğini düşünüyor.
Yeah. Yeah. Thank you. Hey, thank you, Sensei. Thank you, Sensei. Thank you.
Star T V'nin ilgiyle izlenen dizisi Kral Kaybederse sona erdi. Halit Ergenç'in fenomen haline gelen Kenan Baran karakterine hayat verdiği Kral Kaybederse'nin final bölümü büyük ilgi gördü.
Sen kimdin be? Sen benimle tanışma.
Narsist,
Beni yıkmak o kadar kolay değil.
manipülatif.
Hamile olmayasın.
Dünyanın merkezinde yer aldığını zanneden Kenan Baran, aydınlık tarafı seçti.
Günahlarımın yanında birkaç damla da olsa güzelliklerle gidiyorum öbür tarafa.
İşte iki sezon boyunca izleyiciyi derinden etkileyen Kral Kaybederse böyle sona erdi.
Kenan?
Dizinin final bölümü hem oyunculuklar açısından büyük alkış aldı hem de Kenan Baran'ın dönüşümü izleyicide büyük etki bıraktı.
Ben de sizin gibi battım yani. Elde avuçta ne var? Hepsi gitti. Bir de soyuldum üstüne üstlük. Ya ben tuhaf bir adamım. Ben de her şey ters. Tanıdıkça alışırsın. Merak etme.
Halit Ergenç'in hayat verdiği Kenan karakteri, dışarıdan bakıldığında her şeye sahip olan bir kralın içindeki yaralı çocuğu asla iyileştirememesi olarak yorumlandı.
Biliyor musunuz? Ben artık ölümden korkmuyorum. Meğer ölüm hiç korkulacak bir şey değilmiş.
Kenan Baran, kaldığı bakım evinde bir çocuğun hayatına dokundu ve ölümünün ardından maaşı ona kalsın diye evlilik bile yaptı.
Bir de esas nereye gideceğiz biliyor musun? Okula gideceksin sen bununla.
Son yıllarını huzurlu bir şekilde yaşayıp hayata veda eden Baran'ın mezarına eski günlerinden pek çok dostu geldi.
Vasiyetini yerine getiriyorum Kenan Baran.
O isimlerden biri de dizinin uyarlandığı kitabı kaleme alan psikiyatr Gülseren Budayıcıoğlu'ydu.
Ama Kenan Bey'in hikayesi bana başka bir şey daha öğretti. Her ne olursa olsun hayattan ve kendinden umudu kesmemeyi.
Dizide Handan ve Fadi karakterleriyle seyirci karşısına çıkan Aslıhan Gürbüz ve Merve Dizdar da setin son gününden paylaşımlar yaptı.
Bana kitap yazdığınızdan hiç bahsetmemiştiniz.
Final sonrası akıllara yine aynı soru geldi. Sosyal medyada Kenan Baran aslında kimdi? Kitap neyi anlatıyor soruları soruldu.
Artık vakit geldi gibi sanki.
Gülseren Budayıcıoğlu, N T V yayınında kitaptaki Kenan Baran karakterinden ve hikayenin mesajından bahsetmişti.
Bazı insanlar bir meltem gibi gelir geçer bu dünyadan.
İnsanın değişmesi, bir psikiyatrist olarak söylüyorum bunu, kolay değildir. Çok emek ister. Ama değişmek, gelişmek, evrilmek her zaman mümkündür. Bizim de zaten e, insanlara yapmak istediğimiz, vermek istediğimiz en önemli şey de bu değişimi kendilerinde uygulayabilmeleridir. İşte Kenan karakteri beni yirmi yıl uğraştırdı ve ben dedim ki ya yirmi yıl sonra ben başaramadım, bu adamı ben değiştiremiyorum. Şimdi ben e, Kenan'dan artık kopmuştuk biz, artık bana gelmiyordu. Aradan da epey bir zaman geçti. Bir gün e, hiç tanımadığım bir beyefendi beni ziyarete geldi. Elinde şöyle koca bir defterle. Dedi ki bunu size Kenan Bey gönderdi. Yıllardır her yaşadığını size yazıyor burada.
Sanki siz onun karşısında oturuyormuşsunuz gibi size yazıyor. Ve ben bunları Kenan'ın ağzından duymadım ama çok ağlayarak okudum. Hala da şimdi anlatırken çok duygulanırım.
Ama nereye savrulursa savrulsun ben onu hiç unutmadım.
Sırada haber turumuz var ve böylece gece gündüzü noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere.
So you're looking for attention? Or did I forget to mention?
Dijital içerik dizi ve film platformu I M D B, yılın oyuncuları listesini yayınladı.
Here, let me help. There we go. Look at you with all that hardware.
Listenin ilk sırasında Superman filmi ve The Last of Us dizisiyle adını duyuran Isabela Merced yer aldı.
I think he knew immediately that he wanted Dina to be funny.
Senin evin nerede?
İstanbul'da.
Güzel yer.
Sezonun merakla beklenen dizisi Sevdiğim Sensin, çok yakında Star'da izleyicisiyle buluşmaya hazırlanıyor.
Bu evden, bu bahçeden.
Dizinin başrol oyuncusu Aytaç Şaşmaz, yeni projeyle ilgili heyecanını iki bin on yedi yılında sözü yapmıştık. Üniformayı tekrar giydiğimde içimdeki özlemi hissettim. Birçok anı aklımda canlandı. Star'da yeniden bir diziye asker olarak başlamak yüzümü gülümsetiyor, özlemişim sözleriyle anlattı.
Ben evlenirim Dicle'yle.
Dünyaca ünlü İngiliz aktör James McAvoy yönetmenliğe soyundu. Film, iki binlerin başında Birleşik Krallık rap sahnesinde daha ciddiye alınmak için kendilerini Amerikalı gibi tanıtan iki İskoç'un maceralarını anlatıyor. California Scheming isimli film, Glasgow Film Festivali'nin kapanış filmi olarak sekiz Mart'ta prömiyerini yapacak.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.